Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ikizimle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Oyunda böyle aşağı doğru atlıyorsun.
Ama ondan önce
Daha videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Oley! Atladım gitti valla. Hop, buradan böyle, buradan böyle. Hayır, çok zormuş ya. Ama dedim.
Ben de oldu.
Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan, buradan, buradan ve evet geçtim. Şimdi şekerli falan bir yerdeyiz. Aa, dur ya. Nam nam. Ben yemek istedim. Oo, şunlar çok lezzetli duruyor. Birazcık da şundan yiyeyim.
Beni bekle.
Buradan da yiyeyim. Ben niye öldüm? Neyse. Atladım. Lollipoplardan yenilmiyor. Ölüyorsun. Ama oo, 5. seviye. Bakalım burada ne varmış? Çimler var. Buraya gelmememiz gerekiyor. Oley. Sonraki seviyedeyim.
Lütfen bekle.
İyi, bu da çok kolaydı. Bakayım. Arkadaşlar bu arada hep aynı delikten atlıyoruz ama şekiller değişiyor. Mesela bunlar daha önceki bölümlerde ya da daha sonraki bölümlerde olabilir. Sen şu an balıklı bölümde misin?
Hayır, iPhone.
Ne?
iPhone'da bir bölüm var. Oradayım arkadaşlar.
Ne? Beni bekle. Oo, iPhone'lar. Oba. Hadi. Hadi bismillah.
Başardım.
Oldu. Sırada Halloween var. Ay, bunlar çok kötü. Mızrak gibi. Ana.
Oldu.
Beni bekle.
Şimdi başı.
Ben daha yapamadım o Halloween kısmını.
Evet. Aa, ben sandım sen hala aynı şeydesin.
Şimdi futbol. Allah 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 Allah.
Gol.
Oldu. Annem, penguenler. Penguenler de böyle olur mu ya? Aa, geçtim sonraki seviyeye. Sen ördekli seviyede misin?
Evet.
Ya sorun çıktı. Tekrar giriyorum hemen. Arkadaşlar ben tekrar girince geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Buradan hopluyorum. Ay Allah. Oldu. Şimdi ördekli seviye. İyi bir çok. Anam. Allah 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 Allah. Bir an sandım ki sadece 4 tane bir şey var. Ona peki ana. Gökkuşağını çok severim. Buradan böyle gitsek oluyor. İyi de bu çok kolaymış. Gökkuşağı. Şimdi sen trenli yerdesin değil mi?
Evet.
Ben yandım. Tren çok zor. Bakayım. Buradan. Buradan. Ana.
Ben kendimi başarıyorum neredeyse.
Böyle. Benim bir taktiğim var, ne biliyor musun?
Ne?
Ben şimdi ben
Değdim oldu. Olmamış. Treni geçemiyorum. Çok zor.
geçtim ben trende.
Hop. Ben de geçtim treni. Bu neymiş?
Lazer.
Patlama. Allah lazer var. Hoppa. Hop. Hop. Ay.
Geçtim.
Geçtim. Hem de tam pembeyken geçtim. Buradan da hemen gidiyorum. Burası kolay. Bunu herkes yapar. Ana.
Aynen herkes yapar, ben başardım. Şimdi hacklemeli kızım. Burası o kadar zor ki. Yok ya, burası çok kolaymış hacklemeli.
Ah, ben geçtim.
Hackle, hackle, hackle de hack.
Hey. Allah. Burası fosforlu, çok dikkatli atıyor.
Ama çok kolay bence.
Oh, geçtim ben tek seferde.
Ben bütün buraları aşırı kolay Evet.
Volkan var. Bu çok zor gözüküyor.
Yo, onu da geçtim ben tek seferde.
Gerçi o da çok kolaymış. Ben de geçtim onu. Şimdi ne varmış? Oo, polis. Polis.
Polis abla ya da amca, lütfen beni yakalama. Benim suçum yok. Hiçbir şey yapmadım ki.
Ben de hiçbir... Korona. Kaç Allah. Kaç. Dönüyorlar. Hareket ediyorlar.
Evet,
Allah Allah Allah.
değdim yanlışlıkla.
Bismillah.
Keşke değmeseydim. Yok ya, ölmemişim dedim.
Anam. Anam.
Ölmemişim dedim orada. Oldum. Ay geçtim. Tamamdır.
Ben şimdi arabalı kısımdayım. Kamyonlu yani.
Bal kabaklı kısımdayım ben.
Seni bekliyorum. Allah. Atladım ya. Atladım gitti Allah.
Ben şimdi kamyonun kısımdayım.
Ben de şimdi şatolu kısımdayım. Ay, ördekmiş.
Ama bekle beni.
O ne ya? Ördek mi tavuk mu? Tavukmuş. Tiplere bak. Şu Erutu.
Evet. Beklesene beni.
Tavuklu kısımda mısın?
Evet.
Ya ben de o kısımdayım.
Geçtim.
Dur ya, beni bekle.
Evet. Ben geçtim. Arkadaşlar. Tabii ya. Nazar değdirdim kendi kendime.
Allah.
Burasıydı.
Burası gerçekten çok zor çıktı.
Neresi?
Lazerli.
Aynen. Ama ben bitirmek üzereyim.
Buradan böyle, buradan böyle, buradan, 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 buradan. Geçtim ben lazeri.
Ben de. Fare.
Bismillah. Kediye bakın. Kedileri demek istedim. Ne oldu ya?
Tam da pembeydim ya. Böyle olabilir miyim?
Hop. Hemen bunu da geçtik. Biz niye ağır çekimde düşüyoruz? Gerçi oyunda daha kolay oluyor ama. Aman aman. Hoş hoş. Düştüm. Ama değdim. Dünyanın altına gittim o.
Ya bekle beni, ayağım tepede kaldı.
Ben de arabada kaldım. Çok zor arkadaşlar bu. Resmen imkansız gibi bir şey. Geçtim.
Şu yolludan mı kaldın?
Çocuğa bak, donmuş herhalde. Ana.
Sen şu yolludan mı kalmıştın?
Yüklen. Yollu? Evet, yolluda takılı kalmıştım ama geçtim artık. Vay, burada çok güzel şeyler var.
Sen çok iyisin. Bekle beni. Publikler.
O ne? Dostum sen orada mı kaldın? Ana çocuk orada kalmış. Bu ne? Magic card. Ben bunu istiyorum. Ama Robux'luymuş ya. Sen geçtin mi arabayı?
Evet.
Ondan sonra hangi bölüm var?
Uzaylı.
Uzaylı mı? Yok. Uzaylı yok ki. Uzaylı ondan sonrakinde. Sen yanlışlıkla bir bölüm daha atlamışsın.
Neden bir bölüm daha atladım? Hadi.
Dur beni bekle.
Sen beyazlı bir kısımdayız. Arkadaşlar bu çok zor.
Ben beyaz kısmı geçtim de uzaylıyı geçemiyorum ha. Hop. Aha geçtim uzaylıyı. Bembeyaz. Bismillah, bu ne?
Tam orta kısımdayım.
Onun tam ortasına nasıl geleceğiz? Bismillah, bismillah, bismillah. Ben...
Ben çok becerdim. Çok iyi oldu.
Hı?
Arkadaşlar.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Bu da ne böyle?
Ben geçtim.
Örümceklerden nefret ederim.
Aa, örümcek, aa, örümcek. Örümcek var ya, örümceklerden kaçmalıyız. Ay ne kadar korkutucu. Ana.
Kaçtım, ben başardım. Yengeç var şimdi.
Ben de. Ana.
Kumsaldayız, ne güzel, biraz şurada suda oynayamaz mıyım ya? Biraz suda oynasam olmuyor mu?
Niye biz kumda oynuyoruz da suda oynamıyoruz? Çok saçma arkadaşlar. Hop.
Neden böyle yengeçler var burada?
Hop.
Yengeçler böyle durar mı hiç? Çukurun içinde uçan yengeç. Bu ne kadar aptalca bir şey. Böyle bir şey olabilir mi hiç?
Ne aptalcası be. Bence birazcık mantıklı. Uzaylı gördük ya biz. Uzaylıdan sonra bu hiçbir şey.
Sen hangi bölümdesin? Ben 32. bölümdeyim.
Ben de 32'yi bir türlü geçemedim.
Bana kolay geldi 32. Çok kolay gözüküyor.
Yo, hiç kolay değil, çok zor.
Bence çok kolay. Beceremiyorsun gerçekten. Bak şimdi. Böyle ya. Böyle.
Ben başardım. 33.
Böyle.
seviyedeyim.
Oo, ben ne zamandır başarmışım. Aslında ben hala 32'deyim. Of ya.
33 diğerinden de kolay. Ama satranç Allah.
Lütfen beni bekle. Yeşilin oyunda biraz saklanmışlar. Ama sen Daha iyiyimdir en azından.
Satranç çok eğlenceli. Ana. Squid Game.
Squid Game dersin tabii öylece. Sanırsın Squid Game diyerek. Ben hala 32'deyim, bekle beni.
Ana. Arkadaşlar şöyle yukarıdan sağdan gidersek hiçbir şey.
Ayşe lütfen geçmeme yardım et. Ben hala 32'deyim.
Tamam. Böyle geçireyim hemen. Buradan böyle, sonra böyle, sonra da şöyle. Dur ya. Senin bence telefon mu ne bozuk. Ay. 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 Allah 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 Allah. Geçtim bile. Şimdi ben oradan geçeceğim. Ben düşürdün ya. Şimdi ben oradan geçerim hemen bir hamlede. Hop. Buradan böyle. Oradan öyle. Çok kolay. Geçtik hemen buradan. Bakayım bu ne? Buradan nereden atlanıyor? Ana buradan atlanıyor. Hay anam. Hoy. Çok zor buradan atlamak. Ay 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 ay. Ama ya tam yapmıştım. Düştüm.
Şu Beşiktaş, şu kırmızı siyahlıdan mı bahsediyorsun?
Ay. Evet ben onda sona kadar gel.
Geçtim ben.
Beni bekle o zaman. Ay hemen geliyorum, bir geliyorum. Ana gelemedim. Gelemedim.
Ben onu da geçtim diğerinden diğerini.
Ne? Yok artık. Beni beklemelisin. Ya ben niye o kadar yanıyorum?
Onu da geçtim.
Ya bekle beni.
39'dayım.
Bekle beni ya. Bekle beni.
39'da hareketli bir şeyler var. Noblar hareket ediyor, bizi yakalamaya çalışıyor.
Bekle beni ya. Bekle beni.
Tamam, bekliyorum seni.
Ay, burası çok zor.
Bekliyorum seni. Abi biri düşmek üzere burada.
Dur.
Don't forget stop, drop and roll. Bir şeyler diyor ama hiç anlamadım.
Ha, geçtim. Vallahi geçtim. Sonra 37 sevin. Orada düğmeli bir şeyler falan var. Ama bu da çok kolay. Şimdi suyla ilgili bir şeyler. Tövbe bismillah, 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 bismillah. Boşluğa düştüm. Deniz var burada. Olamaz, çukura düşüyorum. Düşüyorum, düşüyorum. Öldüm. Ay. Anam. Bismillah, bismillah, bismillah. Nasıl geçeceğim ya ben buradan? Burası çok zormuş. Aa, geçtim. <clears throat> Hoppa, burası da çok kolay. Yukarıdan gidersin. Hiçbir şey yapmak zorunda kalmazsın. Arkadaşlar bu çok kolaymış. Ben yukarıdan mı gidiyorsun şu an nopların orada?
Evet.
Hani nopları geçtim bile tek seferde.
Ama noplardan sonraki daha zor.
Çok zor, para falan gösteriyor ama hiçbir şey anlayamadım.
Aynen.
Paraymış.
Ben şimdi anladım nereden gitmemiz gerektiğini.
Ben de anladım.
Buradan. Ya. Hop. Yukarıdan. Hemen buradan böyle gidiyoruz. Ana öldüm ya. Tekrar denemek istiyorum ben. Tekrar tekrar şansımı kullanıyorum.
Arkadaşlar Shorts'a bir bakıyoruz. Bir sürü kişi izlemiş ama hiçbiriniz like atıp abone olmamış.
Arkadaşlar.
Geçtim ben paralıyı.
Paralıyı mı geçtin? Nasıl geçtin? Nasıl? Niçin geçtin? Kaçıncı olduğunu biliyorum.
Oh. Arkadaşlar sonraki çok gıcık edici.
Geçemedim.
Ben seninkini yapayım mı?
Yok, ben bunu başarabilirim. Başarıyorum, başarıyorum.
Diğeri çok daha saçma arkadaşlar.
Tamam, sen bunu yap. Ben de seninkini yapayım.
Ay, hızlıca şuradan atladı.
Geçtim. Ben de geçtim. Ama beni bekle ilk başta. Beni bekle, ben de aynısını geçeyim. Birazcık saçma bir şey ama. Hop hop hop. Hoppa, ben de geçtim. Bekle beni ya. Hop, buradan.
Bekleyemiyorum ki.
Sonra buradan.
Zombi var. Abo, abo, yardım edin. Koşun. Zombiler saldırıyor. Oldukları yerde heykel gibi duruyorlarmış. Hiç fark etmemiştim.
Ay. Ay anam ay. Buradan sonra. Ama ben buraya hiç geçemiyorum. Çok zor.
Geçeyim mi? Ben geçtim tek seferde.
Hop hop.
Ben tek seferde geçtim. Geçeyim mi? Ama sen benimkini geçme, tamam mı?
Tamam. Ama dur bir saniye. Ay dur. Ana yapamadım.
Sen benimkini geçmeye çalışma sakın. Geçme benimkini.
Tamam, bekle tamam.
Geçtim. Tek seferde.
Ana. Elfler var orada. Ana, aha, zombi, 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 zombi.
Arkadaşlar hediye aşırı zor.
Ya, aa. Arkadaşlar bunu yapamayacağız. En iyisi biz videoyu burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar yayınladığım videoya hiç mesaj gelmemiş. Yani istediğiniz oyunları yazmadığınızdan ben de onları oynamadım. Kendim bir tane seçtim, oynadım. Çünkü siz hiç video oyuna yazmamışsınız.
Ama lütfen doğrusu olmasın.
Arkadaşlar bir sürü oyun yazabilirsiniz. İstediğinizi yazın. Sonra aralarından bir tanesini seçeceğiz ve onu oynayacağız birlikte ikizimle. Gerçi evet, değil mi?
Ama doğrusu olmasın lütfen.
Bir tanesini seçeriz artık içinden. Evet arkadaşlar. Bu arada yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bak ben nereye gittim.
Ne?
Bak ben nereye gittim.
Neyse, abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Buradayım.
Ve yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.